Bu videoda Linux sistemlerde üçüncü parti repo eklemeyi göstereceğim. Debian kurulu ve ana reposu Debian. Ben bu Debian'a Kali'nin reposunu ekleyeceğim. Bu sayede Kali Linux'taki tüm araçları Debian'a çok daha rahat bir şekilde kurabilirim. Biz apt update upgrade komutlarını kullandığımızda etc apt sources.list belgesindeki repolardan güncellemeler çekilir. Güncellemeyi güvenli bir şekilde almak için de key'ler kullanılır. Bu key'ler olmazsa Debian kendi reposuna gidip güncelleme alamaz. Kali reposu eklerken bu işleme dikkat edeceğiz. Şu an için bir tane güncelleme mevcutmuş. Onu da list komutu ile görebiliriz. Üçüncü parti repo eklemek için sources.list'te değil, sources.list.d klasörü altına ek bir belge oluşturarak yapacağız. Repomuzu kali.org'dan alıyoruz. Bundan sonra Kali key'imizi almamız lazım. Bunu da yine kali.org'dan alacağız. Diğer dağıtımlarda da mantık aynı. Ubuntu repo ve key için Ubuntu'nun sitesine gideceğiz. 1243 adet paket yüklenecekmiş. Bu paketlerin hepsini yüklersem sistem sıkıntıya girer. Bu iki repo arasında kontrolü sağlamam lazım. Birine primary, diğerine secondary olarak ayarlayacağım. Bunun için de etc apt preferences.d klasörü altına bir belge oluşturuyorum.
Debian birinci olsun, Kali de ikinci olsun. Yani bir paket indirileceği zaman önce Debian'ın repolarına gidecek. Orada bulursa Debian'dan çekecek. Ama Debian'da yoksa bu sefer Kali'ye gidecek. Şimdi de 25 paket güncellenmesi gerektiğini söylüyor. Diyelim sqlmap aracını yükleyeceğim. Bu komutu girersem Debian öncelikli olduğu için sqlmap'i Debian repolarından indirecek. Kontrol etmek için apt cache komutunu kullanabilirim. Debian'daki sqlmap daha eski. Bu yüzden Kali'deki sqlmap'i yüklemek istiyorum. Bunun için de -t parametresini kullanabilirim. Tab tuşuna bastığınız zaman otomatik tamamlıyor. Özet geçmek gerekirse önce sources.list.d klasörü altına repo adresi girilecek. Sonra trusted klasörü altına reponun key'leri eklenecek. Preferences klasörü altında da öncelik belirlenecek. Birinci repodan bir şey indirmek istiyorsak herhangi bir komut kullanmamıza gerek yok. İkinci repodan bir şey indirmek istersek -t ile reponun adını yazıyoruz.